Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün size yine tığdan kolay gül yapılışı paylaşacağım. Çok güzel iki renkten oluşan kırmızı ve çok açık bir pembe tonum var. Beyaz gibi görünüyor ama arkadaşlarım çok açık bir pembe tonum. Bunu patik süsü olarak da kullanabilirsiniz ya da yaka süsü ya da daha farklı alternatif şekillerde de kullanabilirsiniz. Oldukça da güzel ve kolay. Şöyle kenara alıyorum modelimi. Malzemelerimi sayıyorum. Makasım var. Dikmek için iğnem. Bir de ipimle aynı kalınlığa yakın tığım var arkadaşlar. Şimdi bunu kırmızıyla başlamıştım. Şimdi açık renk tonumla başlayacağım. Hadi hayırlısı bakalım. Şimdi başlarken şöyle bir ilk önce ipimizi bir sabitleyelim. Birleştirelim. Şimdi buraya toplamda 90 tane zincir çekeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde 90 tane çekelim. Hazırlayalım. Evet, 90 tane zincirimi çektim. Bu ilk sıramızda. Şimdi ikinci sıramıza geçiyoruz. İkinci sıramızda 5 tane 1, 2, 3, 4, 5. zincirimizin arasından giriyorum. Ve buraya başını da dolamıştım bir kere. 2 ve 2 de çıkaraktan bir trabzan oluşturuyorum. 3 tane zincir çekiyorum. 3 tane çektikten sonra başını tekrar doluyorum. Battığım yere tekrar bir daha batıyorum. 2 ve 2 de çıkaraktan bir kere başını dolayaraktan. Arada bir tane zincir çekip başını tekrar bir kere daha dolayaraktan bu sefer 1, 2, 3, 4, 5. zincirimize batıyorum. Arada 4 tane zincir olacak. 5. de batmış oluyoruz. Yine 2 ve 2 de çıkıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Başını bir kere doluyorum. Aynı yere tekrar bir daha batıyorum. 2 ve 2 de çıkaraktan. Bir zincir, başını bir kere doluyorum. Arada 1, 2, 3, 4, 5.'den batıyoruz. 2 ve 2 de çıkıyorum. 3 tane zincir, başını doluyorum. Aynı yere tekrar bir daha batıyorum. Bu şekilde bir arada bir tane de zincirimizi çekiyoruz. Başını alıyoruz ve 4 tane ayarlayıp 5.'den batarak bu şekilde devam ediyoruz. Başa kadar bu şekilde hazırlayacağız. Sonunda beraber yapalım. Şöyle bir zincir çekiyorum. Alttan 1, 2, 3, 4 ve 5. zincirimizin içine giriyorum. 2 ve 2 de çıkıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekip aynı yere tekrar batıyoruz. Evet. Şimdi ilk sıramız bu şekilde ve toplamda 18 tane. Şu kısımlarımız 18 olarak sayıyoruz arkadaşlar. Bunları 18 diye saydıktan sonra şimdi 3. sıramıza geçiyoruz. Zinciri 1, burası 2. Şimdi 3. sıramıza geçiyoruz. Şöyle bir dönüş yapıyorum.
Bu 3 zincir çektiğimiz kısmın içine giriyorum ve kapatıyorum. 2, 3 tane zincir çekip başını bir kere dolayaraktan buraya trabzanlarımızı oluşturuyoruz. 2 ve 2 de çıkaraktan tekrar 2 ve 2 de çıkarak. 3 tane trabzan yaptıktan sonra 5 tane zincir çekiyoruz. 3, 4, 5. Başını bir kere doluyoruz. Aynı yere. Buraya da yine 3 tane yapıyoruz. 2, bir tane daha yapıyoruz. 3. Bir zincir çekiyoruz. Karşı tarafa şu kısma giriyoruz. Yine buraya da 2 ve 2 de çıkaraktan 3 tane aynı şekilde yapıyoruz. Yaptıktan sonra 5 tane zincir çekiyoruz. 3, 4, 5 zincir, başını bir kere dolayıp aynı yere tekrar girip buraya da 3 tane trabzanımızı oluşturuyoruz. Bir zincir, tekrar yine yandaki bölüme geçiyoruz ve buraya da yine 3 tane yapıp 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Aynı kısma tekrar bir daha girip 3 tane trabzanımızı tamamlıyoruz. 2, bir tane daha yapıyoruz. 3. Bir tane zincir çekiyoruz ve şu kısımlarımıza, tığım takıldı. Şu kısımlara aynı bu şekilde başa kadar devam ediyoruz. Aralarda birer zincir olacak. Evet, bu sıramızda tamamladıktan sonra 3. sıramızda bu sıramız. Bu sırayı da bitirdikten sonra şimdi son sıramıza geçiyoruz. Yine şöyle bir dönüş yapıyoruz. Dönüş yaptıktan sonra bu 5 tane zincir çektiğimiz alanımızın içine giriyoruz. Ve buraya 1, 2, 3 tane zincir çekip başını tekrar bir kere dolayıp aynı yere, bu arada muhabbet kuşlarım da bana eşlik ediyorlar. Buraya toplamda 10 tane trabzan oluşturacağız ikili olaraktan. Şimdi 2 tane oldu. 2 ve 2 de çıkaraktan başını bir kere doluyoruz. Bu şekilde. Şurada 2, 4 tane yapmışız. Devam edelim. 5, 6, 8, 9 ve 10. 10 tane yaptıktan sonra şimdi ikinci rengimize geçiyoruz.
Şimdi ikinci rengimizi şöyle kırmızıyla yapacağım için şöyle ipimi bir sabitliyorum. Böyle bir zincirimi hazırlamış oldum. Şimdi şöyle yapayım, çıkartıyorum bunu. Bu aralarda birer zincir çektiğimiz yerler vardı. Şöyle esneterek göstermeye çalışıyorum. Bu bir zincir çektiğimiz yerlere ipimizi de ikiden ortasına ayırmışız. Şöyle birleştirelim. Şimdi bu bir tane zincir çektiğimiz kısmın arasına giriyoruz ve kırmızımızı alıp aradan çıkartıyoruz. Ve artık açık renk tonuyla işimiz bitti. Kırmızımızdan devam edeceğimiz için ikisini birleştiriyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. Şimdi açık rengimizi şöyle biraz sıkılaştırayım. İlmek burada bollaşmasın diye. Şimdi bu sıramızda da bir açık rengimiz, bir kırmızımız olacak. Şöyle, ama ipimizi de bu arada yürüteceğiz tabii. Yine bir zincirimizi çektikten sonra başını doluyoruz ve direkt 5 zincir çektiğimiz kısma girip 2 ve 2 de çıkıyoruz. İpimiz arada devam ediyor. Buraya da toplamda yine 10 tane trabzanımızı oluşturuyoruz. 2 3 6, 10 taneyi tamamladık. Tamamladıktan sonra şu arada toparladıktan sonra kırmızımızı bırakıyoruz. Açık rengimizi alıyoruz. Açık rengimizi de yine bir zincir çektiğimiz alanın içine giriyorum. Buradan ilmeğimi çıkartıyorum ve ikisini birlikte birleştiriyorum. Kırmızımı biraz sıkılaştırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu sefer kırmızımı arada yürüteceğim. Başını ilmeğimi doladım. Yine 5 zincir çektiğimiz alanın içine giriyoruz. Çekelim. Buraya da yine tekrar 10 tane zincir ilmeğimizi yapıyoruz trabzanlarımızı. Şöyle yapalım. Kaç oldu? 3 olmuş. Devam edelim. 3, 4, 5, 9. Bir tane daha yapalım ve 10. 10 tane yaptıktan sonra şekil böyle oluyor arkadaşlar. Şöyle biraz toplayayım. Şimdi beyazımızı bırakıyorum. Kırmızımızı alıyorum. Yine dediğim gibi bu arada bir tane ilmeğimiz vardı. Oradan ilmeğimizden alıyorum. İkisini birleştiriyorum kırmızıyla beyazım açık renk tonumu ve bir zincir çekiyorum. Bu sefer başını ilmeğimi dolayıp beyazımı devam ettiriyorum. Arada devam edecek yani. Bu şekilde başa kadar bir kırmızı, bir açık renk, bir koyu renk devam edeceğiz.
Trabzanlarımız 10 tane olana kadar. 10 tane olduktan sonra rengimizi değiştirip diğer tarafa. Sadece şu kısımlarımıza, 5 tane zincir çektiğimiz kısımlarımıza, bu aradaki kısımlarımızı da birleştirmelerimiz olacak. Şu şekilde. Başa kadar böyle devam edelim. Evet. Sonuncuyu da beraber yapalım diye bıraktım arkadaşlar. İpin dönüş şekillerini gösterebilmek için. Şimdi pembemizi, açık renk tonumuzu bırakıyoruz. Bu arada bir numara zincir çektiğimiz vardı. Onu iki ipimizi aradaki ipimizle birlikte sıkılaştırıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıyorum ve kırmızıyla devam edeceğim için de pembeyi de açık renk tonumu da arasında kaydırarak devam ediyorum. İçinden geçiriyorum. Bu şekilde 10 taneyi tamamlamış olacağız. Şimdi devam edelim. 3, 6, 7, şöyle arada devam ediyor. 8, 9, 10 taneyi tamamlamış olduk. 10 tane. Bir tane zincir çekiyoruz. Bu sıramızda ve son sıramızda bitmiş oldu. Son bitişimiz bu. Başta kırmızıyla bitiriyoruz. Başlarken de açık renkle başladığımız için, yani zeminimizde açık renk tonu olduğu için açık renkle başlayıp aradaki renk tonumuzu koyu rengimizden de kapatmış oluyoruz. Şimdi kırmızımızı kesiyoruz. Kırmızı rengimizden işimiz bitiyor. Şimdi dikim işlemine başlayacağız arkadaşlar. Açık rengimizden kırmızımızda arada şöyle ilmeklerin arasından geçirerek şöyle bir kaydırabiliriz. Hemen tam dipten kesmiyorum ben normalde iplerimi. Aralardan kaydıraraktan yapıp fazla gelen ipimi de keserim. O sorun değil. Şu şekilde kestikten sonra şimdi birazcık çok az bir şey ipimi açık renk tonumdan uzatıp bırakıyorum. Bunu da kesip dikmek için kullanacağım arkadaşlar. Evet. Şimdi iğnemi ipliğe geçirdim. Şöyle ters çeviriyorum arkadaşlar. Şu şekilde durmaya çalışıyorum. İğnemi de ipliğime hazırladım. İlk önce koyu renk tonundan bitiş yerimizden değil de başlangıç yerimizden dönüş yaptırıyoruz. Burası ön yüzü. Şurası da arka yüzü arkadaşlar. Arka yüzünden dışarıda kalacak. Ön yüzünden ilk sıramızı şöyle kıvırıyorum. Daha sonra şu hizayla üsttekini dengeleyerekten şu altı da ayarlayarak şu şekilde gülümüzün etrafında döndürüyorum. Şöyle döndürürken de şu uç kısımlarını hafiften bir kıvıraraktan şöyle Evet, gülümüz hazır. Şimdi bunu hemen bir dikimine geçelim. İğnemizi ayarlayalım. Şuradan böyle karşılıklı bir o tarafa, biraz fazla gitti o tarafa doğru. Şu ayarda. Biraz da bu taraftan. Yani bir karşılık bir o taraftan bir bu taraftan yaparaktan yine biz böyle döndürekten yaparsak daha net, daha rahat hareket ederiz. Bu şekilde ipimizi de biraz uzun bırakırız. Yani nerede yapacaksak, nereden dikeceksek rahatlıkla. Evet. Bakın bu şekilde bir gül oluşturmuş olduk. Evet arkadaşlar, şimdi onu birleştireceğim ben. Ayarlayayım. Şu ayarda yapalım. Tamam. Modelimizi hazırladık. Evet arkadaşlar, çok da güzel oldu. Beyazla ve kırmızı, yani beyaz diyorum, bakmayın açık pembe olduğu için renkli pembe gibi görünüyor, beyaz gibi görünüyor kamerada. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve bir sonraki videolarımdan haberdar olabilmek için bildirimlerimi açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bana yorum yapan, beğeni yapan, destek olan arkadaşlarıma da ayrıca çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.